Değerli konuklar, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Alanya'mızın gururu Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Alanya Ticaret ve Sanayi Odası'nın Sağlıklı Turizm, Güvenli Kent Alanya organizasyonunda konuşan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu konuşmasında Antalya ve Alanya'nın turizmde çok güvenli bir şehir olduğunu aktardı.
Alanya ve Antalya'nın turizmde ne kadar güvenli bir şehir olduğunu ve koronavirüsünün başladığı günden itibaren aldığımız devletimizin aldığı tedbirlerin yanında valiliğimizin ve yerel yönetimlerimizin de aldığı tedbirler sayesinde bölgemizin de rakamlar da gösteriyor. Turizm açısından da ne kadar güvenli ve sağlıklı olduğunu anlatmak için sizlerle beraberiz. Bu toplantıyı düzenleyen arkadaşlarımıza, kıymetli kaymakamımıza, belediye başkanımıza ve Ticaret Odası Başkanı ve yönetimine de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Pandemi tüm dünyayı sarstı. Hepimizin hayatını değiştirdi. Ve maalesef olumsuz etkilerini de gördük, yaşıyoruz ve önümüzdeki süreçte de bunu tüm dünya yaşayacak. Dünya halkları da yaşayacak. Bizim gibi ülkeleri yönetmeye çalışan siyasetçileri de, hükümetleri de mutlaka etkileyecek. Ama bu dönemde tedbirini iyi alan ve korona sonrasına kendisini iyi hazırlayan ve sorun zamanında da ekonomisini ayakta tutabilen ülkeler gelecekte de en önde olacak. Şimdi de ziyaretlere başladık. Almanya'ya gittik. Son derece verimli, samimi, bilgilere ve datalara dayalı objektif kriterler çerçevesinde görüşmeler gerçekleştirdik. Son derece faydalı görüşmeler olduğunu sizlere söyleyebilirim ve neticesini de alacağımıza inanıyoruz. Avrupa Birliği'nin aldığı kararların da siyasi olduğunu biz kendilerine de her zaman açıkça da kamuoyunda da söylüyorduk. Ama şimdi Almanya'da çıkan yazılara ve televizyonlardaki yorumlara baktığımız zaman onların kendisi de bizzat söylüyor. Ve Avrupa Birliği'nin listesine baktığımız zaman şimdi ülkelerin ismini saymak istemiyorum. O ülkeler de bizim kardeş, dost ülkelerimiz. Kimse de hedefimiz değil, kimseyle de rekabet içinde değiliz. Ama burada insan sağlığı çok önemli ve güvenlik çok önemli. Biz bu kriterler temelinde çalışıyoruz. Ve bu kriterleri ortaya koyduğunuz zaman Türkiye'ye haksızlık edildiğini ve bazı ülkelerin siyasi ilişkileri iyi olduğu için o ülkelerde rakamlar iyi olmadığı halde bir jest yapıldığını görüyoruz. Bu dönemi en az hasarla geçiştirmeye çalışacağız. Ama geleceğe yönelik tüm sektörlerde olduğu gibi turizm sektörünün de canlı tutulması için ve gelişmesi, büyümesi için, hedeflerimize ulaşması için hep birlikte çalışacağız. Geçmiş dönemlerde de krizler yaşadık. Hepsini atlattık. O zor günlerde yine devletimiz, hükümetimiz her zaman sektörün yanında oldu.
Geçmiş dönemde o zaman Sayın Bakanımız da sektörün içindeydi. Yani damdan düşen bir arkadaşımız olduğu için sorunların hepsini de çok iyi biliyor. Vizyonuyla, enerjisiyle, bizlere yol göstermesiyle turizmde hedeflerimize ulaşacağız. Burada Alanya'da yaşayan dostlarımıza da, komşularımıza da çok teşekkür ediyoruz. Her zaman Alanya'yı, Antalya'yı en iyi şekilde ülkelerinde tanıtıyorlar. Ve bunu Alman dostlarımıza, diğerlerine de söyledik. Benim de komşularım var. Ukrayna'dan var, Rusya'dan var, Almanya'dan var. Alt komşum Danimarkalı. Avrupa'nın her yerinden komşularımız var, Kazakistan'dan var. Ve uyum içinde birlikte burada yaşıyoruz. Sağlıklı, güvenli bir şekilde. Eminim ki bu toplantı da buna katkı sağlayacaktır. Ben tekrar bu toplantıyı düzenleyen tüm hemşerilerim, arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ise yeni normalleşme süreciyle birlikte hızlı bir şekilde turizm için çalışmalara başladıklarını söyledi.
1 Haziran itibarıyla Türkiye normalleşme, yeni normale geçiş kurallarını, koşullarını belirlemeye başladı, uygulamaya, hayata geçirmeye başladı. Bu bağlamda biz de önce iç turizm olmak üzere daha sonra dış turizme geçiş yapacak şekilde, yani uluslararası hava trafiğini açmak için gerekli işlemlere başladık. Beni en çok sevindiren özellikle turizm yatırımcıların, otel sahiplerinin bilhassa gönüllü bir şekilde bu sertifikasyon sistemine katılıyor olması. Gerçi 50 oda ve üzerine bir mecburiyet getirdik ama 50 odanın altındaki birçok turizm işletmesi de gönüllü bir şekilde başvuruyor. Çok kısa bir sürede şu anda 1000 rakamlarına geldi. Çok kısa bir sürede 2000-3000 rakamlarına erişeceğimizi düşünüyorum. Bu sertifikasyon sistemi bakın arkadaşlar çok çok önemli Türkiye açısından. Biz biliyorsunuz nitelikli turizmi hedef almıştık pandemi krizinden önce. Nitelikli turist demek nitelikli standart, yüksek standartta hizmet kalitesine sahip ülkelere geliyor. Biz hem hizmet standartlarımızı yükseltmek zorundayız, hem başta hijyen olmak üzere servis standartlarımızın sürdürülebilir ve düzenli şekilde denetimini sağlamak zorundayız. Bu bağlamda biz pandemi sonrası da tabii ki belli başlı kriterlerini değiştirerek bu sertifikasyon sistemine Türkiye genelinde devam etmeyi hedefliyoruz. Ve aşamalı bir şekilde 2023'teki hedeflerimize erişecek şekilde daha gelir grubu yüksek, konaklama dışı harcaması yüksek, nitelikli turisti hedefleyen bir programı el birliğiyle hayata geçirmek istiyoruz.